Evet gençler, merhabalar diyorum ve bugün çok neşeli, çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Evet, bugün şimdi sizlere tam tamına yine 3 tane güzel bir savaş yapacağız. Bugün şeytanın bacağını kırmaya çalışacağız. Bugün inanıyorum ki bugün olacak. Bugün inanıyorum. Gerçekten bugün inanıyorum olacak. İçimde bir his var. Olacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bugün yine 3 tane savaş yapacağız. Ve o 3 tane savaş yine aynı Ahmet 84 çarıyla gelecek. Ve o savaşı şimdi başlatıyoruz. Ve ilk önce bir bakalım arkadaşlar. Dün ne olmuş? Bir bakalım kaçıncıyız ve nasıl bir savaş olmuş? Bir bakalım. Hemen bakıyoruz. Buradan dün maalesef gördüğünüz gibi kaybettik. Kaybettik maalesef. Ve şuradan açıyorum. Kaça kaç kaybetmişiz? 27'ye 29, fazla da bir fark yok aslında. Ama kaybetmişiz. Kötü olmuş. Bir bakalım. İşte Arman yapmış olsa savaş bizim, ama Arman maalesef yapmamış. Dediğim gibi Arman'ın yapmama geçerli bir sebebi var. Olabilir. Yapabilecek bir şey yok. Ve gördüğünüz gibi onlar da dün de demiştim, iç açıcı gitmiyorlar ve akıllıca bir saldırı yapmışlar. Riske hiç girmeden, bence hiç riske girmemişler ve bana saldıran olmamış. O yüzden diyorum zaten hiç riske girmemişler ve direktmen bizden de saldırı, dediğim gibi Arman saldırmadığı için rakibine saldırmış olsa 30'a 29 bitireceğiz ve bu savaş bizim olacaktı. Yapacak bir şey yok, olsun ve inşallah şu iki savaşımızı alır ve birinciliği ele geçirir ve ondan sonra güle oynaya ikinci tura geçeriz. Evet, şimdi dönelim bugüne. Bugün sizlere çok güzel bir savaş yapacağım ve 6-0. Gördüğünüz gibi 6-0. Güzel gidiyoruz. Karahan saldırmış ve 3 yıldız almış. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi biz de buradan 6, 3, 3, 3, 9 yıldız ve toplamda kaç eder? 15 yıldız eder. Ve 15 yıldızla biz bu savaşı güzel diğer arkadaşlarımıza 3-3 gideceğini düşünerekten ve bu savaşı yıldız patlaması olarak gideriz diyorum. Bakalım hemen lafı fazla uzatmadan direktmen savaşa geçelim.
Of. Yani bilmiyorum ne diyeyim, ne söyleyeyim, ne söyleyebilirim. Yani dün konuşmuyordun, ne oldu? Gördün, rakibe göre konuşuyorsun diyorsunuz değil mi? Evet, <laughs> maalesef o öyle oldu. Gördüğünüz gibi ben yani bu kadar ezik. Evet, maalesef böyle. Direktmen saldır diyorum ve savaşı başlatıyorum. Evet, şimdi yine aynı uzak yerleri bir dağıtalım. Bakalım, merak ediyorum bu klan kalesi boş mu dolu mu, çok onu merak ediyorum. Bir bakalım klan kalesi boş mu dolu mu? Şuralara birer tane okçu bırakıyorum. Bunlar orada takıla koysun yavaş yavaş. Şuraya da bir tane bırakayım. Bu da orada takıla koysun. Ve en çok merak ettiğim klan kalesi boş mu? Bakalım. <laughs> Evet, klan kalesi boş. Çok güzel. Zaten diyeceksiniz ki <laughs> gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Hani bunu niye yaparlar onu da anlamış değilim. Gerçekten bunu niye yaparlar gerçekten anlamış değilim. Bakıyorum buradan devlerimi saldım ve barbar kralımı saldım. El Primo'muz burada duruyor. En sonunda öğrenmişsin abi diyeceksiniz. Evet ki öğrendim en sonunda. <laughs> Ezberledim sonunda. Evet. Burada fazla bir şey kullanmak istemiyorum. El Primo'lar dursun. Okçuları ablukaya aldıralım burayı. Şöyle ablukaya alsınlar. Ve fazla bir şey kullanmak istemiyorum. İncitmeden, üzmeden bu şekilde bitirelim bu savaşı diyorum. Ve çok güzel, çok temiz bir 3 yıldız olacak. Fazla bir şey kullanmadan 3 yıldız alacağız. Ve gördüğünüz gibi bulamamış olabilir. Şimdi bunun nedeni şu. Bulamamış. Gerçekten 15 kişi, aktif olan 15 kişiyi bulmak gerçekten zor. Neden bilmiyorum. Gerçekten çok zor oluyor. Ve zannedersem bu arkadaşlar da ondan. Evet, 3 yıldız geldi. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl bir 3 yıldız. Çok güzel bir 3 yıldız. Ve şimdi dönelim. Bakalım kaç olmuş? 9-0. Evet. Yıldız patlaması yapacağız bugün. Bugün yıldız patlaması yapacağız. Parçalayacağız onları. Yok edeceğiz arkadaşlar. Bir bakalım şimdi ne olacak. Ve daha fazla beklemeden hemen Furkan Çarı'na geliyorum. Beni burada bir saniye arkadaşlar. Bir saniye burada Furkan Çarı'na geçmeden canlı canlı bir bakalım şuradan. Kim saldırmış? Saldıran başkan saldırmış. Evet, bizim klandan başkan saldırmış ve onun saldırısını da izleteceğim size.
Onun saldırısında evet güzel köşeden girdi ve buraya okçu ve barbar kralı saldı ve valkürlerini attı arkadaşlar. Güzel şeyi beklemedi. İşte bakın valkürler, valkürler, ay işte ben bu yüzden valkürlerle dalmıyorum. Bakın adam orayı açmış, çok güzel. Ya ilerle içeri işte, ilerle git ya, git içeriye ve gitmiyor. Gitmediği için bakın oraya boşa bir şifacı attı. Tekrar oraya atmak zorunda kaldı ve Valkürler bunu yapıyor. Gerçekten yani Valkürlerle yapmak çok riskli ve ben de onlarla Valkürlerle yapıyordum. Ve bu riski alıyoruz. Ve çok güzel en sonunda <laughs> soktu oraya, girdi. Merkeze girdiler. Merkezi dağıttılar. Ve şimdi kenarlara doğru, o da zorlanmayacak sanmıyorum. Zorlanmayacağını düşünüyorum. Evet zorlanmaz, rahatlıkla alır diye tahmin ediyorum. O da bunu düşünerek zaten El Primo'larını sakladı. Kullanmayı düşünmüyordu. Zannedersem Valkürlerin işini bitireceğini düşünüyordu. Fakat riske girmemek için El Primo'larını da saldı. 2 tane de şuradan ve hatta 3 tane sağlı sollu büyücü kullandı. El Primo'lar da zaten işini bitirdi ve çok güzel başkan, çok güzel bir savaş yaptı ve o da mükemmel bir 3 yıldız aldı. Harikasın başkan diyoruz. Harikasın, çok güzel bir 3 yıldız. Bravo diyoruz, tebrikler diyoruz ve şimdi sıra bizde. Sıra Furkan'a geçiyorum. Bakalım biz ne yapacağız? Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet hemen geldik ve Furkan çarındayız. Şimdi bu çarla gireceğim ve dağıtmayı düşünüyorum. Bakalım kalemizde neler varmış. Bir bakalım. Evet yine benim gönderdiğim Roket Ahmet çarından gönderdiğim ve 5 tane balon Max'ta ve bir de buz büyüsü. Çok güzel. Ve dikkatimi çekti. Başkanın saldırısında da dikkatimi çekti. Kaleden bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Kale boş. Kale bomboş. Ve direktmen bekletmeden hemen savaşa girelim diyorum ve savaşa giriyoruz arkadaşlar. Bir bakalım. Yine de bir bakalım. Oo, bakmayacağım. Sürpriz olsun. Bakmayacağım ve direktmen saldır diyeceğim buradan. Direktmen saldır diyorum. Bakmayacağım. Sürpriz olsun ve kombinasyonlarımız bu şekilde ve saldırıyorum. Bakalım nasıl bir savaş olacak. Evet rakip bu şekilde, sürpriz olsun demiştim. Bakmayacağım demiştim. Ve neden <laughs> bakmayacağım? Kalesi çok düşüktü zaten. Ne olabilir ki aslında. Ve bakacağım buraya, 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 buraya.
Nasıl bir saldırı yapalım? El Primo'lar, 8 tane El Primo'muz var. Ve burada devlerimiz var. Devleri öncelikle bir tane dev ne olur ne olmaz bir salalım buradan. Evet, bir şey çıkmadı. Devlerin hepsini salıyorum. El Primo'ları da saracağım. Hiç riske girmeyeceğim. Ve hemen buradan büyücülerimi de salıp ve bakacağım şöyle. Barbarımı da salacağım. Hurra ediyoruz ve saldırıyorum. Ve çok hızlı bir şekilde girdik. Bakalım nasıl olacak. Ve okçuları kullanmayacağım. Bekleyeceğim. Büyüleri de kullanmayacağım. Hiçbir şey kullanmayacağım ve bunlarla almayı düşünüyorum savaşı. Bakalım alabilecek miyim? Evet, çok güzel girdiler merkeze doğru. El Primo'lar dağıtıp geçiyor. Yıkıyor, parçalıyor zaten. Ve bakıyorum ve büyücülere çok hızlı ilerliyorlar arkadaşlar. Ve çok hızlı ilerliyor. Toplam 30 saniye gibi bir sürede herhalde bitirecekler. 30 saniye gibi bir sürede mi bitecek bilmiyorum. Bakalım ne kadar zamanda bitiriyorlar ve bitti sayılır. Ve pırıl pırıl bir 3 yıldız geldi. Ve harika bir 3 yıldız. Yine hiçbir şey kullanmadık. Yine doğru dürüst bir şey kullanmadık. Hatta fazla bile geldi, devlerle bile alsam ama vakitte kaybetmeye gerek yok. Ve şimdi dönelim bakalım lige ne olmuş, neler olmuş ve 15-0. 15-0 ve resmen bu klanı dağıtıyoruz, tarihe gömüyoruz arkadaşlar. Bir daha lige giremeyecekler. Emin olabilirsiniz, bir daha lig yapamayacaklar. Bu şeyden sonra, bu savaşlardan sonra, bu ligden sonra bir daha lige girmeye tövbe edeceklerini düşünüyorum. İnşallah böyle olur ve şimdi asıl çara geçelim ve klanın lideri ve Roket Ahmet'e geçiyoruz. Hemen geliyorum ve Roket Ahmet'te görüşürüz. Ve evet, hemen geldik ve şimdi Roket Ahmet çarındayız. Bakalım bu çar ne yapacak? Şeytanın bacağını kıracak mıyız? 9 yıldız alacak mıyız? Bir bakalım nasıl olacak, bir bakacağız. Acaba 9 yıldız alacak mıyız? Ben umutluyum, bugün olacak. Olacaksa bugün olacak. Evet, lafı uzatmadan direkt savaşa geçelim. Çok sabırsızım. Çok sabırsızım ve ne yapacağım bilmiyorum. İnşallah bugün şeytanın bacağını kırarız ve 9 yıldız hedefimiz. Hedefimiz unutmayın 9 yıldız. Evet, şimdi hemen lige dönüyoruz ve ligde tabii ki olmazsa olmaz birinciye dalacağız.
Benim yani mümkün olduğu mertebede birinciye, yani bu farklı bir yere dalmıyorum. Stratejik olarak genelde değiştiririm ve genelde bu videolarımla devamlı bire dalmışımdır. Ve şimdi bir bakalım, önce bir bakalım. Buna inceleyeceğim. Bunu bir incelemem lazım. Evet, benim için burada her zaman artık öğrenmiştirsiniz hava patlayıcıları. Hava patlayıcılar nerede? Bakın arkadaşlar, hava patlayıcılarını öyle bir sıkıntı yere koymuş ki, öyle bir sıkıntılı yere koymuş ki, bakın bu şekilde hava patlayıcı resmen boşa çıkarmış. Yani resmen şu hava patlayıcıların bu arkadaşa hiçbir faydası yok. İnanın yok. Yani bu şekilde olmaz. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa ve bana demiş ki sen buradan dal. Evet, ben de onu kırmayacağım, buradan dalacağım. Evet, şimdi hemen lafı fazla uzatmadan direktmen savaşa giriyoruz ve saldır diyoruz. Bakıyorum kalemde Valkür var, Valkürlere güvenmiyorum yine dediğim gibi Valkürler insanı ters köşeye yatırabiliyorlar ve Valkürlere asla güvenmiyorum ve elektrojder 7 tane ve 14 tane balonumla ve bir tokmamla ve olmazsa olmaz, evet, okçu ve okçu diyorum. İlk önce okçudan başlıyorum söylemeye. Neden? Bu benim çarımın güzide bir elemanı <laughs> diyeyim. Evet, burada Barbar Kralımız 46 level, okçumuz 57 level ve 16 levelde büyük koruyucumuz ve gördünüz. Ben genelde tokmağımı, kendi tokmağımı kullanıyorum. Çünkü 2 seviye burada max duruyor benimki. Ondan dolayı hemen fazla da lafı uzatmadan direkt saldır diyorum ve dalıyorum arkadaşlar. Ve dediğim gibi, aynen söylediğim gibi yapacağım. Nereden? Nereden dalacağım? Tam tamına şuradan, şuradan, tam şuradan bir tane buradan ve buradan, buradan, buradan ve buradan. Şura aralık kaldı. Bir de buradan atalım. Ve tokmağımı atıyorum. Direktmen barbar atıyorum. Ve bir de buradan okçu atalım. Büyük koruyucusuz olmaz tabi. Şimdi buradan birazcık şeyleri bitmesini istiyorum. Ve şuraya bir buz atacağım arkadaşlar. Burayı fazla bitirmesini istemiyorum. Ve şuraya da buz atacağım. Ve buradan buzlamak istiyorum. Aman Allah'ım, ne oluyor oralarda? Ve şuralardan da, evet, buralardan da bir şey atıyorum. Ve barbarı kaybetmek üzereydik ve büyük koruyucuya da basıyorum. Ve arkadaşlar şuraya ve şuraya birer öfke atıyorum. Ve şuraya da bir Evet, hızlandırma atalım. Şuraya da bir hızlandırma atalım. Ve çok güzel bir 3 yıldız gelsin. Çok güzel bir 3 yıldız gelsin. Ve 3 yıldızımızı aldık. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kendi rakiplerime dalarak 3 yıldız, 3 3 3 3 3 9 yıldız ve bugün süper geçiyor. Dediğim gibi bugün 3 3 3 3 3 9 yıldız ve harika gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Diğer arkadaşlarımız da bu şekilde giderse rekoru kıracağız ve 18'e 0. 18'e 0. Böyle bir şey yok. Ve 18'e 0. Çok güzel bir savaş oldu. Çok güzel bir lig savaşı oldu. Bugün 6. gün ve savaşta 6. savaşımız ve çok güzel bir savaş oldu. Çok güzel bir 3, 3, 3 ve 9 yıldız oldu. Ben çok hoşuma gitti. Bence çok güzel bir gün geçiriyoruz ve çok güzel savaşlar yaptık ve 9 yıldız almayı başardık. Bugün inanıyordum. Bugün olacağına inanıyordum ve bir saçmalık yapmayacağımıza inanıyordum ve 9 yıldız alacağımızı biliyordum ve 9 yıldızı aldık. Evet arkadaşlar, sizlere şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Sizden ricam kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir emek var. Burada bir emek var. İnşallah o emeği de sizlerle birlikte karşılığını da alacağız. Karşılık benim için kesinlikle para pul değil arkadaşlar. Benim için karşılık abonelik, izlenme. Onlar için, benim için onlar önemli. Kesinlikle hiçbir şekilde beklentim yok. Dediğim gibi ve bugünkü videomuza burada sonuna geldik arkadaşlar. Yarın görüşürüz ve yarın da çok güzel savaş olacağını düşünüyorum. Yine 3. Bugün 4 tane savaş gösterdim sizlere. 4 tane başkanın savaşına denk geldik ve başkan da o savaşla güzel oldu. Başkanın savaşı da çok güzel oldu. Tertemiz bir 3 yıldız aldı ve başkan da bize katkıda bulundu ister istemez. Tesadüf müdür artık bilmiyorum. Bilerek mi yaptı? Benim videoma denk getirdi. Ve ama çok güzel oldu. Ve sevindim de başkanın böyle bir şey yapmasına. Ve gördüğünüz gibi hayırlı akşamlar diyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.